Dünyada ilk motorlu uçak 1903'te Wright kardeşler tarafından uçuruldu. İlk yolculu uçuşsa Mayıs 1908'de Wilbur Wright'ın Charles Furness'ı Kuzey Carolina'daki Kitty Hawk plajının üzerinden sadece 610 metre uzağa taşıdığı uçuşta gerçekleşti. Ticari olarak yapılan ilk uçuş 1914 yılında Florida'daki St. Petersburg'dan yaklaşık 27 kilometre uzaklıktaki Tampa'ya gerçekleştirildi. 1935'te ise Avustralya merkezli Qantas, Brisbane'den Singapur'a ilk uluslararası sefere imza attı. Douglas DC-3'ün 1935'te tanıtılması ticari uçuşun geleceği üzerinde büyük bir etki yarattı. Hız ve güvenlik kriterleriyle öne çıkan DC-3, 1936-1943 yılları arasında toplam 607 adet üretildi. De Havilland Comet ise ilk jet motorlu yolcu uçağı olarak tanıtıldı. Jet çağının başlangıcı olan 1952'den itibaren ticari uçuşlara başlayan yolcu uçağından 114 adet imal edildi. Bu süreçte yolcu sayısının artmasıyla birlikte daha farklı özelliklerde uçaklar tasarlanıp üretilme dönemine girildi. Havacılık tarihi boyunca en fazla sipariş alan ve teslim edilen yolcu uçaklarını araştırdık. 120 yılı aşkın havacılık endüstrisinde pek çok yolcu uçağı üretildi. Ancak sivil havacılık tarihinin ABD'li Boeing'le Avrupalı Airbus'un yarışına sahne olduğunu söylersek abartmış olmayız. Bu yarışta her iki imalatçı da son zamanlarda birbirlerine yakın rakamlarda sipariş alıp teslimat yaptı. Boeing, MD ve DC'ler dahil olmak üzere toplam 36.370 sipariş aldı. Bunların 25.300'e yakınını teslim etti. Avrupalı Airbus ise tarihi boyunca 24.600 civarında yolcu uçağı siparişi aldı. 15.900'den fazlasının teslimatını yaptı. Şu an hizmette olan Airbus yolcu uçağı sayısı ise 14.100 adet.
Havacılık tarihinde en fazla sipariş alan yolcu uçağı modeli ABD'li Boeing'in 737 modeli oldu. Dar gövdeli tek koridorlu uçak ailesi 2024 sonu itibarıyla toplam 19.579 adet siparişe imza attı. Bunun 11.800'ü teslim edildi. İlk uçuşunu Nisan 1967'de yapan 737'nin 11 farklı versiyonu geliştirildi ve üretildi. Bunlar arasında en fazla sipariş 8.218 adetle en yeni model olan MAX ailesine verildi. Kazalarla sorun yaşayan MAX'lerden 1720 adedi aralarında Türk Hava Yolları, Sun Express ve Corendon'ın da bulunduğu çeşitli ülkelerden şirketlere teslim edildi. 737'nin 800 versiyonu ise 5441 adet sipariş alarak önemli bir başarı yakaladı. Boeing 737'den yaklaşık 20 yıl sonra Şubat 1987'de ise en önemli rakibi Airbus'un A320 modeli gökyüzüyle buluştu. Dar gövdeli ve tek koridorlu yolcu uçağı ailesi toplam 19.075 adet siparişe imza attı. 7 farklı versiyonda üretimi yapılan ailede en fazla 6.829 adetle A321 Neo sipariş aldı. Ailenin en geniş modelinden 1609'u teslim edilerek hizmete başladı. A320 CEO ise 4756 adet siparişe imza attı. Eski versiyondan 4475'i teslim edilirken 4118'i de hizmet vermeye devam ediyor. Motoru yenilenerek pazara sunulan A320 Neo'dan ise 4083 adet sipariş alındı. Bunun 2130'u teslim edildi. Boeing 707 ve Douglas DC-8'in 1950'lerin sonu ve 1960'ların başındaki başarısının ardından havayolları artan küresel yolcu talebini karşılamak için daha büyük uçaklar aramaya başladı. Geniş gövdeli ve çift koridorlu yolcu uçakları arasında en fazla siparişi 2541 adetle Boeing 777 aldı. İlk uçuşunu Haziran 1994'te yapan yolcu uçağı bir yıl sonra hizmete girdi. Toplam 1742 adet 777 modelinden aralarında Türk Hava Yolları'nın da yer aldığı taşıyıcılara teslim edildi. Yine Boeing'e ait 787 Dreamliner'da 2418 adetlik siparişiyle öne çıkıyor. Rüya uçak olarak lanse edilen ve gövdesinin yaklaşık %50'si kompozit olarak imal edilen yeni nesil yolcu uçağından 3 farklı versiyonda üretilen 1165 adedi teslim edilerek hizmete başladı. Türk Hava Yolları filosunda da 23 adet 787 yer alıyor.
Avrupalı Airbus da geniş gövdeli pazarda önemli modellerle yer alıyor. İmalatçının en çok sipariş alan geniş gövdeli modeli 1853 adetle A330 ailesi oldu. Bunlardan 1623'ü teslim edilerek hizmet vermeye başladı. Kompozit gövdeli A350 ailesinde ise 1344 sipariş alındı. 642 adedinin teslimatı yapıldı. Uçakların kraliçesi ismiyle anılan Boeing'in çift katlı Jumbo Jet 747 ailesi de 1768 siparişle öne çıkan yolcu uçakları arasında yer alıyor. İlk uçuşunu Şubat 1969'da yapan 747, dünyanın ilk iki katlı uçağı unvanına sahip. Hörgüçlü tasarımıyla adını unutulmazlar arasına yazdıran 747'den 1573 adet teslim edildi. Boeing 747'nin en önemli rakibi olan Airbus A380 ise yeterli ilgiyi göremediği için 251 siparişte kaldı. Tüm uçaklar teslim edildi ve günümüzde 223'ü hizmete devam ediyor. Brezilyalı Embraer'in de yolcu uçakları toplam 2180 sipariş aldı. Bunların 1799'u müşterilerine teslim edildi. Kanadalı Bombardier da yolcu uçağı üretti. CRJ ailesinden 2421 adet üretildi. 14 adet imal edilen C-Series ailesi ise Airbus'a devredildi. Artık A220 adıyla hizmet veriyor.